Bir öğretmen sevdim, Gözlerinde çocukları olan. Bir öğretmen sevdim, Geleceğimize ışık saçan. Yıllar önce bir minik iken onlar bakardı bizlere. Günler önce bir aile iken sahip çıkardı bizlere. Bir öğretmenim oldu, kalbinin neşesiyle ısıtırdı bizleri. Bir öğretmenim oldu, gözlerindeki sevgiyle korurdu bizleri. Ne günler geçti sınıfımızdan, Yeri geldi güldük, eğlendik. Yeri geldi ağladığımızdan. Bir öğretmenim oldu, canım Ercan Altuntaş. İyi öğrenci olduk mu bilmem ama seni seviyoruz öğretmenim. Sana layık mı bilmem ama bizleri kabul et öğretmenim. Benim bir dünyam var. İçinde ailem, arkadaşlarım, bir de siz varsınız. Benim bir kalbim var. Ailem, kendim ve sizin gibi bir öğretmen var. Geçip giden anılarımızdan ben sizi seçiyorum. Geçip giden teneffüslerimizden ben sizi seçiyorum. Geçip giden dünyamızdan ben sizi seçiyorum. Yeter ki gitmeyin, bize geri gelin. Yeter ki gitmeyin, kırmayın bizi. Turnuvada sizin için oynadığımız maçlar, okulun bahçesinde kitap okuduğumuz anılar. Kalbimin içinde yarım kalmış ağlıyor. Yeter ki gitmeyin, kırmayın bizi. Gün gelecek herkes gidecek. Ama siz benimle kalın. Gün gelecek herkes ayrılacak ama siz benimle kalın. Gün gelecek biz büyüyeceğiz ama siz benimle kalın. Gitmeyin öğretmenim, kırmayın bizi. Unutmayın, yedi D arkanızda, çok seviyoruz sizi.